Merhaba sevgili boğalar. Bugün on iki Aralık Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün bir arkadaşınız size bazı sırlarını açıklayabilir. Onu söylediği şeylerde yargılamamaya çalışın. Unutmayın ki size çözüm için gelecek kişi aradığı çözümü sağlamaya da odaklanmış olacaktır. Kendisine yardım etmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on iki Aralık Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde Güneş'le üçgen açı yapacak. Bugün enerjimizi daha kontrollü kullanabiliriz. İsteklerimizi gerçekleştirmek daha kolay olabilir. Ay öğleden sonra on yedi otuz sekizde Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Önemli iş ve girişimlerimizi sabah ve öğlen saatlerinde yaparsak daha hızlı sonuç alabiliriz. Ay akşam yirmi iki kırk birde Boğa burcuna geçiş yapacak. Akşam saatlerinden itibaren daha sakin, dingin ve huzurlu enerjiler devrede olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.